Evet sevgili izleyiciler, on iki tane kahramanımız var. on iki kahramanımız ve Bünyan'ımızı temsil ediyorlar. Aslında Bünyan'la birlikte Kayseri'yi temsil ediyorlar. üç senedir bilekleri bükülmüyor. Tabii ki de sponsora ihtiyaçları var. Kendilerine destek verecek insanlara ihtiyaçları var. Ömer Hoca'nın yeri apayrı bir yer. Her zaman söyledim sizlere. Biraz önce de bahsetmiştim. Sadece T V dizilerinde oluyor sanıyorduk ama öyle değil. Öğrencilerin hayatına dokunan bir öğretmenin olması gerekir. Bir sihirli değneğin olması gerekir. Öğrencilerimizin gelecek zamanlara daha güvenli adımlarla ilerleyebilmeleri için onlardan birisi Ömer Hoca. Ama Ömer Hoca'nın da tabii ki öğrencilerini yetiştirebilmesi için ona destek veren birine ihtiyacı var. Ee, ve Muzaffer Pala, öncelikle Bünyan adına, Kayseri adına, öğrencilerimiz adına size teşekkür etmek istiyorum. Baştan beri öğrencilerimiz şampiyon olmadan önce, öğrencilerimiz ister kazansın ister kazanmasın, bir basketbol takımı kurulduğunda siz destek vermeye başladınız ve öğrencilerimizin sponsorusunuz. Sizin de zaten emeğiniz hiçbir şekilde göz ardı edilemez. Ahlat Yapı olarak Bünyan'da ortaokul olan Cennet Yiğit, Şehit Cennet Yiğit Ortaokulu'na destek veriyorsunuz ve sizin de desteklerinizle, öğrencilerimizin de azmiyle, hocamızın da başarısıyla, inancıyla birlikte çok büyük başarılara imza atıldı. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle e, Bünyan'ımıza, e, güzel memleketimize geldiğiniz için, buradaki programı sizlerle beraber güzelleştirdiğiniz ve bu anlamlı günde bizle beraber olduğunuz için ben çok teşekkür ediyorum. E, Şehit Cennet Yiğit Ortaokulumuz, e, rahmeti Rahman'a kavuşan on beş Temmuz şehidimiz, e, Cennet Yiğit'imizin isminin verildiği bir okul. Buradan özellikle e, tüm aziz şühedaya, şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, okulumuzun isminin hem bir şehidimizin, aynı zamanda Bünyan'ımızın bir evladının isminin verilmesiyle de bu başarıların eş zamanlı olarak olması bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Okulumuz ve başarılarına, e, sporda yakalamış oldukları e, bu güzel neticeye gel-, gel-, e, gelirsek sözlerimizde, burada en büyük katkı ifade ettiğiniz gibi burada e, ne olursa olsun e, basketbol takımımızın hocası, Bünyan'ımızın e, Gençlik ve Spor Müdürü Ömer Demir hocamızdır. Çünkü kendisi kendi zamanından, kendisine ayırması gereken zamanın da birçoğunu Bünyan'ın evlatlarına, sporcularına, gelecek nesillerine, bu memleketin hayrına bir iş yapabilmek adına adamış bir şahsiyettir. İfade ettiğiniz gibi üç yılı aşkın süredir de başarılarına başarı katarak devam etmektedir. Ee, siz çok güzel ifade ettiniz. Televizyon dizilerinde ya da sinema filmlerinde denk gelebileceğimiz bir başarı hikayesi söz konusu. Çünkü karşısına çıkan rakipler genel itibariyle özel teçhizatlı, özel donanımlı spor salonlarında devamlı profesyonel eğitmenler aracılığıyla eğitimlerini tamamlayıp, antrenmanlarını tamamlayıp maça, maça çıkan özel okullardan oluşuyor. Bütün bunların hepsini yenerek şampiyonluğu elde edip şimdi de Sivas'ta Turnuvalara katılacaklar. Ben e, buradan özellikle en büyük e, katkıyı ve desteği, en büyük de alkışı Ömer Demir hocamız e, aldığı için ona çok teşekkür etmek istiyorum. Onun haricinde Bünyan'ımızın bu sporcu gençleri, bu evlatlarımızın aileleri yekpare bir şekilde Ömer Demir hocamızla birlikte bir bütün oldular. Yani herhangi bir eksiklikleri, herhangi bir sıkıntıları olduğunda gidermek için cansiperhane mücadele ettiler. Yeri geldiler sabah bir ailemiz bütün öğrencilerimizin kahvaltılıklarını hazırladı. Yeri geldi bir öğlen bir ailemiz bütün öğrencilerin öğlen yemeğini hazırladı. Bir ve beraber olundu. Şehir dışındaki müsabakalarda bizzat destek için yanlarında oldular. Bu Bünyan'ın bir kenetlenmesiydi. Bünyan'ın birlik beraberlik ruhunun ortaya çıkmasıydı ve neticede de böyle muazzam bir başarı ortaya çıktı. Ben tekrardan size teşekkür ediyorum. Bize nacizane burada elimizden geldiği kadar bir Bünyanlı olarak destek olmaya devam edeceğiz. Önemli olan başarının bundan sonraki süreçte daha da çok taçlanması değil. Elbette bunu istiyoruz ama bu çocuklarımızın, bu yavrularımızın sporla uğraşarak bütün kötü alışkanlıklardan uzak bir şekilde sağlıklı nesillerin ortaya çıkabilmesi için Ömer Demir hocamız liderliğinde göstermiş oldukları bu büyük performans bizi ziyadesiyle memnun etti. Size de çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Bu başarıyı, bu haklı başarıyı bütün Bünyanlılara, Kayserilere, Türkiye'yi duyurma noktasında da hassasiyet taşıdığınız için de biz size şükranlarımızı sunuyoruz. Çok sağ olun efendim.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.